Merhaba arkadaşlar. Yepyeni kanalımızda sizlerle birlikteyiz. Kayınvalidemle birlikte günlük hayatımızda yaptığımız en çok beğenilen özel yemeklerimizi ve farklı tatları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Bugün ilk yemeğimiz kürdan kebabı olacaktır. Kürdan kebabı için gerekli olan malzemelerimiz: bir kilogram dana kıyma, iki kilogram patlıcan, alacalı bir şekilde soyduk, dört adet domates, bir adet kuru soğan, dört adet yeşil biber, sıvı yağ, tuz, karabiber ve kırmızı pul biber. Arkadaşlar, baharat ölçümüz videonun altında tam ayrıntılarıyla, tam ölçüleriyle yazılacaktır. Patlıcanlarımızı bu şekilde derin bir tencerede kızgın yağda kızartıyoruz. Orta boy ayırdığımız soğanımızı rendeliyoruz. Yemeğimizin köftelerini çok hafif kızartıyoruz. üç yemek kaşığı sıvı yağ koyduk tavamıza, çok fazla değil. Hafifçe kızartıyoruz. Domateslerimizi şu şekilde halka halka doğradık. iki adet patlıcanımızı şu şekilde koyduk. Üzerine bir tane köftemizi sağdan soldan ve diğer yanlarından kapatıyoruz. Köftelerimizi kızarttığımız yağımızı dökmüyoruz. Çok güzel bir lezzet katıyor. Onun üzerine bir su bardağı su, bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip kürdan kebabımızın sosunu hazırlıyoruz. Üzerine domatesimizi ekliyoruz. Bir adet yeşil biber. Kürdanımızı geçiriyoruz. Bir adet kırmızı biber. Ve bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde üstüne döküyoruz. Biz aralarda artan köftelerden fark ederseniz eğer domateslerimizi doldurduk. Çünkü köftelerimiz arttı. Tabii ki ziyan olmasını asla istemeyiz. Yemeğimizin son hali bu şekilde. Üzerine de birazcık kendi sosundan ilave ettik. Denemenizi tavsiye ediyoruz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.